Herkese günaydın. Bir pazartesi sabahından merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ya umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız sabah sabah ne yapıyorum? Saat sekizde eşim ve oğlum işe gitti. Evet, bugün Almanya'da çal- yani çalışılmıyor. İşte yine bir şey kutluyorlar. <laughs> Ne kutluyorlar tam emin değilim. Ben de yani dün pazar, pazar günü gördünüz işte mahzende falan, mahzen bodrumu boyamaya çalışıyordu ya eşim falan. Sonra şef aramış telefondan. Ya rica etmiş, demiş pazartesi gelebilir misiniz diye. Eşim de geliriz demiş. Tabii bugün dinlence günü olduğu için yani gidip beş saat çalışsan on saat çalışmışın anlamına geliyor. Yani yüzde yüz falan ödeniyor. Ve eşim diyor gidelim, ne olacak? Yarın zaten evdeler. Dinlence yani normal frei günleri, normal dinlenme günü. Bugün de ekstradandı. Evde olacaklardı üç gün fakat <laughs> neyse biz bir gidelim dedi. Fazla çalışılmaz zaten. Fazla çalıştırmazlar yani. beş altı saat en çok çalışır geliriz. İyi dedim. Madem öyle karar vermişsiniz. Bir de şef diyormuş böyle komple aile gelseniz. Şimdi o büyük şef arıyor. Yani bizim e, ne diyeyim işte birin bizi yani Lidl'ın büyük şefi arıyor <laughs> telefondan, öyle diyeyim. Bizim şefimiz değil yani bizim e, Bereich'in, bizim ama bizim çalıştığımız Mopro'nun şefi değil, büyük şef arıyor. Biz de böyle şaşkınlık içinde <laughs> gelir misiniz diye. O yüzden eşim de biz bir gidelim dedi. Madem ihtiyaçları var. Madem çağırıyorlar. Bir de pazarda misal çağırdık, çağırdıklarında böyle dinlence günlerinde çağırdıklarında yani adamın hesabı yok. Sana iki kat ödemek zorunda. Demek ki gerçekten bir iş var, bir şey var dedi. Eşim de gelsin demiş. Eşim demiş ameliyatlı. Adam unutmuş. Ah demiş, özür dilerim. Neyse sen ve oğlun gel yeter. Ve ben onları gönderir göndermez yemek yapmaya giriştim. Akşam uyuyamadım. Seçim sonuçlarını izledim. Ay sosyal medya dolmuş arkadaşlar. O kadar yani iyi yazan da var, kötü yazan da var. Hele de Almanya'da yaşayan insanlara karşı böyle bayağı bir sinirlenmiş insanlar. Yani ben tam olarak Almanya'da ne kadar yani yüzde olarak kim ne kadar almış bilmiyorum. Orayı tam bilmediğim için ama sosyal medyada çok acayip yorumlar var. Çok acayip videolar çekmişler bu insanlar. Bazıları çok komik.
Ama işte onlar bizim kaderimizi belirliyor diye şikayet ediyorlar. Haksızlar mı? Bir yere kadar haklılar bence. Yani tam olarak haklı değiller. Çünkü o insanlar Türkiye vatandaşı ve vatandaşlık görevini yerine getirmeye çalışıyorlar. Aa, buradaki sisteme, yani demokrasiyi seçip de demokraside yaşamak ve demokrasinin size sunduğu işte bazı imkanlardan yararlanıp insan kendi ülkesi içinde niye aynısını istemez? Orayı tartışırım gerçekten. Orada haklı bu insanlar. Çünkü yani ne bileyim, ama onlara da anlatmak gerek. Yani Türkiye'de Almanya gibi olmasın mı deyip anlatmak gerek yani. O da öyle olsun. Oradaki insanlar da refah içinde yaşasın. Ama ay politika var ya, beyniniz yanar. Öyle düşün, böyle düşün, elinize hiçbir şey geçmez. Politika dediğim gibi. Bakın harcım. Bu kıymalı olan. Bunu doldurdum. Sonra aklıma geldi kamera. Burada da o sarımsak yaprakları. Böyle muska gibi sarmaya çalıştım. Çünkü çok zor sarılıyor arkadaşlar. Böyle muska gibi yaptım. Pirinçler dağılıyor. İnşallah olur. Emin değilim. Annem diyor emin misin sarımsak olduğuna ne yiyeceksiniz? Hani zehirlenmeyin dedim. Eminim annem. Eminim. Buna şimdi ha, neydi o salçalı şeyini hazırladım mı bunu airfryer'e koyacağım. Bu airfryer tavam <laughs> arkadaşlar. Airfryer tavası. Bu çabuk airfryer'de olur. Bize de aynı zamanda şurada dolmalarım, biber dolduracağım. Birkaç tane de yaprağı deneyeceğim, böyle yan başına koyacağım. Bir de onu yapayım. Biliyorsunuz ben fırında seviyorum. Fırında daha lezzetli geliyor bana. Ben tencerede hiç sarma falan yapmadım bugüne kadar. Aslında yapmak gerek. Yani tatmadım, yapmadığım için fırında daha güzel oluyor deme hakkım yok şu anda. <laughs> Kaşık alayım kendime. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne düşünüyorsunuz seçim sonuçlarıyla alakalı? Vallahi ben bitti diye seviniyorum. Belirsizlik böyle insanı bazen şey yapıyor. Yani bilmiyorsun. Sonuçta artık kimin kazandığını biliyorsun ve herkes kendi yolunu çizecek. Herkes kendi kararını kendi verecek. Önce biberlerimi doldursaydım acaba? Evet, önce biberleri dolduracağız değil mi Zeynep? Önce biberler, sonra sarmalar. Ben bu işi de hallettim mi? Yani günlük rutin işlerime döneceğim. Çok fazla doldurmuyorum. Çünkü bu pirinç, ben pirinç ve bulgurla karışık yaptım. O da biraz şişecek ya.
Ay, domatesim olsaydı üzerlerine kapatırdım. Ama soğan kapatabilirim. Ya da kapatmaya da bilirim. Yani ille de kapatacağız diye bir şey yok. Kapatmaya da biliriz. Böyle. Harcım yetmeyebilir. <laughs> Şu an farkına vardım. Ama şu yaprakları çok meraklıyım. Yani ne kadar yeterse o kadar bir yapmaya çalışacağım. Sarmaya çalışacağım. Umarım dağılmazlar. Dağılsa da yine yenir. Ne olacak? Ee, tadına bakayım. Hem böyle dut yaprağından bile sarma yapıyorlar. Görüyorum. Kiraz yaprağından da yapıyorlar. Hiç yapmadım. Ben bir tek lahana ve aa, asma, asma, bağ, bağ yaprağından yapıldığını biliyordum. Ve tabii ki benim en sevdiğim, en sevdiğim sarma tipi labada. Labadanın ne olduğunu bilmiyorum Türkçe. Bazı yerlerde labadaymış yine. Bazı yerlerde pazı diyorlarmış. Bir kere sormuştum. Ama ablama diyorum pazı, ben pazı gördüm var, o bizim labada değil diyor. Yani benzer ama değil diyor. Benim en sevdiğim o. Ama belki bugün değişebilir bu durum. Yapraklar burada. Bu durum belki bugün değişecek. Onu bilemeyiz. Anneannem gibi sarayım. O öyle sarardı. Muska. <laughs> Muska şeklinde sarardı. Ben bunları bir halledeyim. Biraz daha harcım var. Şu küçük kupayı almıştım. Ay kadın iş. Bizimkiler mahzeni dağınık bıraktılar. Biliyor musunuz? Dağınık bıraktılar, öyle kuruyacakmış. İşte ne sürdüler bilmiyorum. Önceden başka bir şey sürüyorsun, sonra boya sürüyorsun. İşte öyle evin içini boyamaya benzemiyormuşmuş. Dedim tamam. Bekliyorlar. Öyle darma duman duruyor. Dün gördüğünüz gibi. Kapılar da açık, pencereler de açık. Böyle bir kurusun. Sonra bir el daha süreceklermiş. Yani benim bayağı işim var. Ama yarın doktordayım. Yarın doktor bu şeyleri, dikişleri aldıktan sonra bence biraz daha rahat hareket edebileceğim. Onlar şu an yine hareket ettirebiliyorum. Böyle sabit bırakma dedi ya doktor, hareket ettir falan. Ama çektiriyor. Dikişler çektiriyor ve daha çok canım acıyor. Ama onlar gidince o kadar acımayacak diye ümit ediyorum. Şu an misal daha çabuk üstümü giyebiliyorum. Yani fark var. İlk, e, tabii olacak. Bir hafta oldu mu? Oldu galiba. Bir haftayı geçti. Evet. Bu ikinci haftasındayım şu an ameliyat olalı. Yani her gün çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Öyle olması gerek. <laughs> Geçecek ya bir şekilde. <laughs> Hadi uzattım yine ben. <laughs> Kaçayım. Sarmalar sarıldı. Dolmaları doldurdum.
<laughs> Şey, ay Türkçe konuşup her yerim bulaşık. Her yerim dağıldı. Ve şu an airfryer çalışıyor. Arkada fırın çalışıyor. Ve çok gürültü var. O yüzden yemekleri bir pişireyim. Yanınıza döneceğim. Yemekler hazır arkadaşlar. <laughs> Kızımınkini biraz fazla tuttum galiba, buraları siyah siyah olmuş. Ama size anlatamam. Şu sarmanın lezzetini anlatamam. O sarımsak falan. Burada da yer kalmadığı için, ay durun şimdi güzel göstereyim. Çok <laughs> hızlı kıpırdattım. Şuraya tencerede bir denedim. O da çok güzel oldu. Vallahi. Ama benim dolma taşım var ya, İstanbul'dan meşhur getirdiğim. O buna sığmıyor. O kocaman böyle taslar falan koydum, sular. Ay şimdi ocak battı. Ocağı temizleyeceğim. Bakar mısınız ocağa? Şu lavaboyu ovalayacağım. Her yer her yerde. Kızım acıkmış. Bakın ekmeği hemen kesmiş kenara. Ha, sürüyor bir şeyler. Yiyor. İşte yerler süpürülecek. Bakın. Bakın hemen kübür oluyor. Hemen gübre oluyor. Yerler süpürülecek. Silinecek. Kızım silecek öyle dedi. Kızım dedim. Dün dedim buradan hep girdiler çıktılar girdiler çıktılar. Yani şu şeyi silemiyorum hala. Paspası kullanamıyorum maalesef. Çamaşırları topluyordum. Bir dedim yemekleri durdurayım. Şöyle. Ah kızım sen burada mısın? Bir tek havlum kaldı. Yeni çamaşırlar tabii ki asılacak yani. Şu, şu patları diyor annem. Şunları kes dedi bana. Şunları. Ha, kopuyor. Yeni tomurcuklar açabilir dedi. Ben de kesmedim onu hala. Ay bir yetişebilsem keseceğim. Şöyle kırınca da oluyor. Kurumuş zaten. Yani gerek yok durmasına dedi. Daha yeşil duruyorsa bakalım. Ne kadarsa o kadar. Ne yapalım? Başka çiçek alıp dikeriz. Değil mi kızım? Sen güneşleniyor mu? Hadi güneşlen bakalım. Ben de işime devam edeyim.
Başladığımız yere geri döndük. <laughs> Videoyu buradan açmıştım. Ay, yoruldum mu yoruldum ama böyle bir içime sindi. Allah, saat üçe geliyor. <laughs> Ben yavaş yavaş böyle ufak ufak minik adımlarla yapıyorum ya temizliğimi mecburen. Ama bakın dayanabiliyorum dirseğimle. Tabii bu elim kadar olmasa da idare ediyor. <laughs> Ay yoruldum. Ay çok çabuk yoruluyorum, ben hiç böyle değildim. Tek hayalim böyle eski eski sağlığıma bir kavuşayım, bir koşturayım, bir koşturayım. Değil mi? Böyle gezip gezip yiyip yiyip yatmamak. Dün ormanda gezdiğimiz, yaktığımız bütün kalorileri akşam gelince eve böyle yerine bir koyayım dedim. <laughs> Bir depolayayım dedim. Ay hiç dayanamıyorum. Açlığıma dayanamıyorum. Bir şeyler oluyor. Çok acayip. Her zaman dediğim gibi kafada bitiyor diyorum ya. İşte kafada bitirmem gerek. Ama şu an hiç öyle bir şeyim yok ya. Öyle bir isteğim yok şu anda. Aslında insan istemeli. Her şeyi, her ne olursa olsun isteyecek. İsterse yapabilir. Yani öyle yalandan değil. İstediğim zaman gerçekten yapabiliyorum. Şu an başlasam iki gün sürdüremem. Diyet, diyetten bahsediyorum. <laughs> Yani şu an diyet yapmaya başlasam iki gün sürmez gerçekten. Çünkü şu an isteksizim. Yani zorlamış olurum kendimi. Zorla bir şeyi yapmaya, yani kendimi zorlamak da istemiyorum. Biraz dinleneceğim. Sonra saat beş olacak. beş gibi. Ablam daha geç çıkalım diyor da dört buçuk olunca benimki başlıyor zıplamaya. Bakalım yine ormana gider misin? Çünkü o da bugün evde dinleniyor. Kız diyor ben, ben evdeyken gitsek mi ormanlara? Bahçede oturuyoruz ya. Hani böyle otur otur nereye kadar? Aslında yani sağlıklı olsam hiçbir şekilde bahçede oturmuyorum. Her yani yapılacak iş mi yok? Her gün oradayım. Çapamı yaparım. Ne bileyim otları yolarsın işte çapa canım çekmiyorsa. <laughs> Canım çekmiyorsa ne demekse. <laughs> Sanki yiyorum onu. Çapa yapmak canım istemiyorsa otları yolarım. İşte belirli yerlerden. Biçerim. Yani kulübenin içi falan temizlemek gerekiyor. Ama şu an yani omuzum ameliyatlı olduğu için yapamıyorum. Yoksa orada yani yan gelip yatmıyoruz bahçede sonuçta.
Fakat işte öyle bir imkanım yok şu anda. Bakalım, arayacağım birazdan ne yapacağız diye, ona göre ben de uzanayım mı uzatmayayım mı, uyusam mı uyumasam mı diye düşünüyorum. Sonra geceleri uyuyamıyorum gündüz uyuyunca. Dün uyandım ya <laughs> iki buçuk gibi. Benimkiler dağılmış. Dağıtmışlar ortalığı. Akşam da uyuyamadım haliyle, iki oldu. Erken kalktım ve şimdi işimi bitirdim ya, rahatladım. Yemeğim de var. Bir uzansam mı diyorum. Neyse ben onu diye diye önce bir gideyim. <laughs> Sonra bakalım bugün bize neler getirecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hiçbir şeye kafanızı takmayın. Sağlıklı olduktan sonra her şeyin çözümü var. Yani çözülmez, yani mümkün olmayan hiçbir şey yok sağlık olduktan sonra. Biliyorsunuz tek ölüme çare yok. O yüzden dimdik, dimdik yolunuza devam edin. Umarım her şey sizin istediğiniz gibi olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.